Şu anda göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Yusuf Emre Doğan'la birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hocam, göz içi lens tedavisini sormak istiyorum. Ne demektir göz içi lens tedavisi ve hangi göz kusurları için bu operasyonu uygulayabiliriz?
Bugün konuşacağımız göz içi lens tedavisi aslında fakik göz içi lens tedavisi.
Ne demek fakik?
Fakik göz içi lens tedavisi dediğimizde hastanın kendi lensine dokunmadan üzerine bir lens örttüğümüz bir cerrahi bu. E, genelde e, miyop, astigmat, e, hipermetrop kırma kusurlarına müdahale ettiğimiz bir yöntem. Burada hastalar bize genelde şöyle başvurmuyorlar. Yani ben fakik göz içi lens cerrahisi olmak istiyorum diye gelmiyor hastalar. Aslında lazer olmaya gelen hasta grubu bunlar.
Evet.
yirmi, yirmi bir, kırk beş yaş arası hasta grubu.
Daha genç yaş grubu.
Daha genç, daha genç hasta grubu, uzağı görmeyen hasta grubu. E, lazer olmak için geldiklerinde orada birkaç test yapıyoruz. E, birkaç parametreye bakıyoruz. Lazer uygunluk var mı, lazer uygunluk yok mu diye. Lazere uygun olmayan hasta grubunda seçtiğimiz, elimizi kuvvetlendiren, onları da gözlükten, lensten kurtaran, göz dışı lensten kurtaran bir cerrahi yöntem.
Evet, tam olarak açıklayacak olursak kimler için uygundur bu tedavi yöntemi?
Tabii e, dediğim gibi yirmi, yirmi bir, kırk beş yaş arası uzağı göremeyen ve lazere uygun olmayan, e, gözde lazer uygulayamayacağımız hasta grubu nasıl? Yüksek numaralar. Diyelim ki hasta on numara, on iki numara, on dört numara bir miyopla geldi. Yine altı numara, altı, beş derece, dört derece, altı derece bir astigmatla geldi bu hasta. Sadece örnek olarak veriyorum rakamları. Bazen çok düşük bir numara olabilir. beş numara miyop olabilir, dört numara, altı numara gibi olabilir. Bu on iki, on üçe göre daha düşük bir numara olabilir ama lazere uygunluk olmayabilir. Lazere uygun olmayan hastalarda bu numaralarda e, yaptığımız bir cerrahi. Yani e, kabaca ikiye ayır, ayıracak olursam, birincisi göz lazere uygun değil. İkincisi lazere uygun bir kornea var ama yüksek bir numara var. Bu iki e, çok lazerin e, düzeltebileceğinden daha yüksek bir numara var.
Hmm.
Bunlara uyguladığımız bir yöntem.
Bu göz içi mercek operasyonlarının diğer operasyonlara göre avantajları neler?
Tabii çok güzel bir soru. Fakik göz içi lens operasyonunun en önemli avantajı geri dönüşü, geri dönüşü olabilen bir operasyon bu.
Öyle mi?
Tabii yani biz lazer yaptığımız zaman lazer gözün en dış kısmı korneada bir lazerle tıraşladığımız gibi düşünün. Bir heykel tıraş gibi, bir mermeri nasıl tıraşlarsak lazerle o korneayı tıraşlayarak görme kusurunu, o numarayı ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet.
Yani lazerle o doku bir nevi uçuyor. O dokunun tekrar geri dönüşü yok. Ya da trifokal mercek operasyonları dediğimiz mercek, göz içi mercek operasyonlarında, fakik olmayan göz içi mercek operasyonlarında bunlarda hastanın kendi merceğini alıp yerine bir mercek koyduğumuz için hastanın kendi merceğini tekrar geri getirebilmek gibi bir şansımız da yok.
Geri getiremeyiz.
Ama burada şöyle bir durum var. Diyelim ki biz hasta yirmi bir yaşında bize başvurdu ve hastaya fakik göz içi lens operasyonu yaptık. Fakik göz, kendi, tabii kendi merceği kaldı ve hasta altmış yaşında bize katarakt olarak geldi.
Kendi merceği kaldı.
Biz oraya koyduğumuz merceği çıkartıp yine kendi kataraktını alıp yine trifokal operasyonu yapabiliyoruz gibi örneklerden biri. Yine başka bir örnek. Diyelim ki hasta geldi ve hasta e, yıllar içinde numarası yükseldi. Yine bir numarayla geldi. Biz onu çıkartıp yerine yeni bir Farklı göze uygunsa tabii yine parametreler olarak yenisini, yeni numaralarda yeni bir mercek siparişiyle onu koyabiliyoruz.
Hmm.
Ona özel bir mercek yap-, geliyor. Ya da diyelim ki e, bu, bunlar geri dönüşebilen kısımları bunlar. Bir avantaj daha var aslında. Şimdi konuştukça laf lafı açıyor.
Evet.
Diyelim ki hasta bu operasyonu yaptık hastaya e, ve hasta iki yıl sonra bize e, düşük bir derecede bir numarayla geri geldi.
Evet.
Hasta iki derece bir miyopla geri geldi diyelim. Önceden lazer uygulamadığımız için, yani yüksek bir numaraya lazer uygulamadığımız için o da kullanabileceğimiz bir silah olarak cepte kaldı. Yani bu hastaya sonra geri döndüğü numarada lazer yapabilme ihtimalimiz de var.
Hmm. Kendi merceği kaldığı sürece bayağı bir operasyon yapma şansı kalıyor demek.
Tabii hem kendi merceği kaldığı sürece hem de korneaya bir operasyon uygulamadığımız için kornea da kaldı, kendi merceği de kaldı.
Tabii.
Bunlar uygulayabileceğimiz yöntemler açısından elimizi güçlendiren gerçekten güzel bir yöntem.
Peki bu göz içi mercek uygulamalarının kalıcılığı nedir?
Kalıcılığı da şöyle aslında bahsettiğim şeyler. Yani hasta diyelim ki aslında göz içindeki ömürleri gözde oluşabilecek herhangi bir sorunun süresine bağlı. Hasta diyelim ki yetmiş yıl boyunca herhangi bir sorun yaşamadı, bir katarak da olmadı. Koyduğumuz mercekte belki kırk beş elli yaş sonrası yakında bir problem olabilir. Üzerine bir yakın gözlük takabilir ya da onu kullanmak istemezse yine bahsettiğim yöntemlerden biri uygulanabilir. Yani herhangi bir bozulma olmadığı sürece devam edebilir bu lensle. Bozulma olduğu sürece de geri dönüş olabilen, çıkartıp tekrar farklı müdahaleler yapabileceğimiz bir yöntem.
Evet, bu göz içi mercek operasyonları nasıl gerçekleşiyor ve iyileşme süreci nedir bu ameliyat sonrasında?
Tabii. Burada hasta bize başvurduğu zaman aslında bu sadece göz içi mercek operasyonu değil, göze uygulayacağımız tüm yöntemler gibi düşünelim. Trifokal olarak düşünelim, lazer operasyonu düşünelim, katarak ameliyatı olarak düşünelim. Hasta önce detaylı bir muayene yapıyoruz. Yani bu hastanın nasıl bir kusuru var, bir numara ölçümlerini tam yapıyoruz. Yine göz içindeki parametreleri değerlendiriyoruz. Korneasını, göz içindeki hacmini, ön kamera derinliği dediğimiz kısımları, gözün boyutunu, herhangi bir retina problemi var mı, göz tansiyonu problemi var mı, göz içinde enflamasyon yapan bir üveit hastalığı var mı? Çünkü detaylı olarak bunlara baktıktan sonra bu hastaya uygun bir yöntem seçiyoruz. Bu şekilde başvuran bir hastada baktık ki hasta lazere uygun değil. Gerek yüksek numaradan olabilir, gerek korneanın lazere uygun olmayan bir şekil bozukluğu olabilir. Ardından bu gözlükten, lensten kurtarabilmek için elimizdeki yöntemlerden hangisine uygun olduğuna bakıyoruz. Burada hastanın yaşı çok önemli, numaraları önemli. Ve diyelim ki hasta geldiğinde lazer olmak isteyen yirmi bir kırk beş yaş arası bir hasta grubu, hasta grubundan biri ve hasta lazere uygun değil. Bir şekilde numaranın yüksekliğinden kaynaklı olabilir bu. Korneanın lazere uygun olmayan bir bozukluğundan kaynaklı olabilir bu. Böyle bir durumda uygulayacağımız yöntemlerden biri fakik göz içi lens operasyonu. Burada fakik göz içi lens operasyonunda bu ölçümleri yaptığımız zaman artık hastanın gözüne nasıl bir fakik göz içi lense nasıl bir lens koyacağımızı boyut olarak, numara olarak, ebat olarak bunların hepsini önceden öngörebiliyoruz. Sistemlerde çalışarak bazı veriler üzerinden yapıyoruz bunu. Ardından hastaya özel bir lens siparişi veriyoruz. E, hastanın lensinin gelmesi genelde iki haftayı bulabiliyor. Hemen lazer gibi e, hızlı müdahale edemediğimiz durumlar olabiliyor. Çünkü herkese ait özel bir lens yapılarak gel- geliyor genelde. E, ve operasyonu e, Yaptığımızda genelde aynı göz, aynı anda iki göz yapmıyoruz bu operasyonda. Önce bir göz, bir gün arayla, iki gün arayla diğer gözü yapıyoruz. E, ve hasta ertesi gün hemen ve ameliyattan sonraki gün günlük yaşamına devam edebiliyor. Ağrısız olmayan bir işlemdir. Operasyondan sonra yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün antibiyotik göz damlası kullandırıyoruz.
Hı hı.
Normal yaşantısına devam edebiliyor.
Peki bu ameliyatı yaptıktan sonra, göz içi mercek ameliyatından sonra nelere dikkat etmek gerekiyor?
Tabii burada dikkat etmesi gereken şeyler özellikle bizim için damlaların kullanımı gerçekten önemli. Yani operasyon ne kadar önemliyse hasta, hasta genelde ben şöyle söylerim, ameliyat kadar önemli bir kısım da damlaların kullanımı.
Evet. O kadar önemli.
Tabii onlar çok önemli. Onları, onlara da devam etmeleri gerekiyor. Bunun dışında göz içi bir operasyon olduğu için yirmi yirmi beş gün deniz havuza girmemelerini önerebiliyor, önerebiliyoruz yine. Onun dışında gözü kullanmalarında herhangi bir sakınca yok. Okuyabilirler, yazabilirler, çalışabilirler. Bunları yapabilirler.
Duş alması ve benzeri yapabilir.
Yine yapabilirler, yapabilirler. Belki birkaç gün çok ağır kaldırmamalarını isteyebiliriz.
Hmm.
Burada basınç farkından dolayı gözde bazen istemediğimiz durumlar olabiliyor. Ona dikkat etmeleri gerekir. Onun dışında genelde günlük yaşantılarına devam ediyorlar.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bu değerli bilgiler için hocam.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.